Da ondan sonra o abimizi alırız. Mikrofonu sana verelim.
Ben kendimi bir tanıştırayım, e, tanıtayım. Ben Ali Osman Şaşmaz. E, Selimli Köyü'nde ikamet ediyorum. E, yedi çocuk babasıyım. Kendi halinde bir ev reisiyim yani köye.
Evet.
Kaybettin aslan.
Efendim ne anlatayım?
Neyle uğraşıyorsun?
Benim aklım var, cesaretim yok.
E, çiftçilik, e, hayvancılık.
Senin aklında da eksiklik var.
Eskiden pancar falan ekiyorduk.
Gelinliğin oğluna selam saldı.
Şimdi sularımızın biraz kıt olduğundan dolayısıyla pancarı da bıraktık.
Yeğenin hadisesi olmadan tarlayı elinden alır.
Genelde mercimek nohuduna uğraşıyor şu anda.
Ya, ya aklın yok.
Evet.
Ee, o da biraz bazen veriyor, bazen vermediği için onu da bıraktık yani.
Bir saniye oğlum gel.
Evet. Peki Selimli Köyü'nde düğünler nasıl yapılıyor?
Tüm sevdiklerim akrabalarıma bir bile karşı.
Ee, eski <clears throat>
Düğünde neler
Ya ben almam da tabii
dönemdeki, evet,
yapılıyor? Biraz anlatır mısın köyü?
ben almam.
köyümüzde e, düğünler genelde cuma günleri, cuma namazından sonra e, bayrak kaldırıyoruz.
Yok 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 yok. Ya tarlayı alır elinden.
Efendim e, bayraktan sonra odamız var. E, düğün sahibinin odası olur. Odayı açar. Orada konu komşu gelirler, otururlar, sohbet, muhabbet. Tabii dışarıdan gelen misafirler. Ondan sonra e, ertesi günü bir kına düzenlerler. Kınadan sonra e, daha ertesi günü de işte e, gelin gelir. Yani düğününü de yapmış oluruz yani.
Peki eskisi gibi e, böyle sandığa oturma, kapı kilitleme hala devam ediyor mu bu örf ve adetlerimiz?
E, genelde e, şu anda devam bir bazı yerlerde devam ediyor. Bazen bazen olmuyor yani.
Ama başlık kalktı değil mi?
Şakasına da olsa var.
Başlık yok artık.
Yok, başlık kalktı.
Başlık yok.
Başlık yok. Başlık işimiz yok.
Hmm.
Başlığımız yok.
Evet.
Ee, var var var.
Var mı gurbette tanıdıkların var mı? Onlara bir selam gönder şöyle.
Ee, arkadaşlarımız, oğlum Ankara'da, hısımlarım var Ankara'da. Ee, kardeşlerim İstanbul'da, Burgaz'da.
Görsün iyi çalışmış.
Yani çok tanıdıklarım var. Hepsine selam olsun. Ee, Allah ne diyeyim yani <laughs> eksikliklerini vermesin. Ee, canları sağ olsun.
Teşekkür ediyoruz abim.
Sağ ol, sağ ol.
Ben bir şu yeğenime bir selam söyleyeyim ya. Halis yeğenime selam ederim.
Yeter.
Gözlerinden öperim.
Yeter yeter.
Evet.
Nasıl biliyor musun Mehmet Ağa?
Gel abi.
Şimdi e, siz misafirsiniz herhalde, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Yozgat'ı tanıtıyorsunuz.
Evet, memleketimizi, köylerimizi tanıtıyoruz.
E, ben aslen buralı değilim. Evet evet.
Nerelisin sen aslen?
Ben aslen Vanlıyım. yirmi sene oldu. E, Terzili köyü var. Karayoklu kasabası, Terzili mahallesi. Köy köyde mahalle olarak geçiyor.
Biliriz.
Hani belediyelik olunca.
Evet.
Sizin gibi ben de şimdi misafirim. Ama ben sizi izliyorum. Yozgat'ı, köyleri, her tarafı tanıtıyorsunuz. Çok memnun oluyorum. Ben Yozgatlı değilim ama seyrediyorum.
Evet.
Gururlanıyor yani. Artık buradayız.
Van'da bizim kurbanım, Van'da bizim, Kars'ta bizim, Ağrı'da bizim.
Evet. Buradayım yani, gururlanıyorum gerçekten. Çok güzel şeyler yapıyorsunuz.
E, sizin aracılığınızla ben aynı zamanda hayvan taciriyim. Buraya geldim, hayvan alıp satıyor. Siz arkadaşlara şey sordunuz, çiftçilik ne, hayvancılık ne ilgili bir şeyler sordunuz. Ben bu işin içinde olduğum için ben böyle daha net, hatta ve hatta şöyle Tarım Bakanımız eğer duyarsa ona da duy-, duyurum yani, böyle duysun. Biz iç-, işin içinde olduğumuz için daha iyi biliyor. Şimdi bundan yedi sekiz sene önce, yedi sekiz sene önce Terzili'den kendi arabamla çıkıyordum. iki ya da üçüncü köy deyince biz hayvan alıyorduk, alıp satıyoruz ya, alıyorduk, geri dönüp geliyorduk. Şimdi köyden çıkıyorum, on beş köy geziyorum, Akdağ Madeni var. Akdağ Madeni'nden de dolaşıp geliyoruz, hayvan yok.
Evet.
Ülkemizde hayvan bitti. Hayvancılık bitti yani. Niye bitti? Ee, girdiler çok yüksek, fiyat ucuz. Vatandaş şimdi yem kırk üç bin liraydı, kesim yirmi altı bin liraydı. Bunu özellikle eğer Tarım Bakanımız du-, duyarsa, yani şey olursa çok iyi olur. Yem kırk üç bin lira, kırk beş bin liraydı, kesim yirmi altı liraydı. Şimdi kesim yirmi dokuz lira, yem seksen beş lira. Yani sadece yem üzerine ben diyorum. Bu yemde fiyat çok aşırı yükseliyorsa ette niye yükselmesin? Ülkemizde kendi hayvanımız para etsin. Yani Avrupa'da ne gerek var? Yani tüketici tüketiyorsa da kendi ülkemizde paramız ülkemizde dönsün yani. Niye Avrupa'ya gitsin? Yani madem biz buradayız, bak bizim dostumuz yok. Kendi ülkemizde bizden biz, bizden başka bizim dostumuz yok yani. Paramız ülkemizde dönsün, herkes faydalansın.
Evet.
Yani benim demek istediğim bu. Bu her köyde bir usul vardır, bir adet vardır. Köyün kimisi böyle rekabete girer. Falan kişinin traktörü iyi de benim niye iyi olmasın? Falan kişinin kamyonu var da bizim niye daha iyisi olmasın? Bu Selimli köyde özellikle hayvancılık üzere en kaliteli hayvan bu köy. Biz özellikle bu köye geliriz.
Evet.
Nerede iyi hayvan olur Selimli. Adres buraya yani. Biz daha önce arkadaşlar burada muhtarım. Günlük gelirdim ben buraya. Günlük gelirdim. Bu iki senedir gelmiyor. Belki de geçen bir geldik işte, bir de bugün geldim. Niye? Yani düzen yok. Satış yok. Geliyorduk, alıyorduk, bir şeyler oluyordu. Bu arkadaşlar da bu köyde bu hayvancılık çok fazla. Tarım Bakanımıza şöyle diyorum. Yani büyük bir çiftliklere, yani bir kişi faydalanacağına, beş yüz hayvan alacağına bizim dışarıda bak gençler var, bekar, metropol şehirlerde gidiyorlar. üç beş milyara mesela kendi evini böyle üç beş milyara gidip orada şey olana kadar her gence şöyle şey yapsa, böyle dese ki ben gençlere köye geri dönüş için, yani bu hayvancılık şu an ülkemizde şey oluyor ya, gençlere oner hayvan vereceğim, kendi köyüne geri dönüş yapacak. Bağkur veya sigortasını ben yatıracağım, devlet olarak ben yatıracağım dese var ya, bizim bu köyler yenikten canlanır yani.
Evet.
Köyler birebir yükselir yani. Şimdi diyelim Selimli'de üç kişi bu işte faydalanacağına elli kişi bu işte faydalanır. Hem büyük şehirdeki gençler herkes kendi köyüne gelir. Köyde yerleşir. Sadece mesele ne? Bir bağ kurumu. Bağ kurumu ödedikten sonra kendi yiyemez, o hayvana yedirir. Ülkemizde bu hayvan da çoğalır ve biz Avrupa'ya muhtaç olmayacağız. O zaman ne olur? Biz bu işte başarılı oluruz. Yani eğer bunu duyarlarsa çok memnun olurum. Bir de Sayın Valimiz bundan iki üç hafta önce Sorgun hayvan pazarına geldi. Biz sabah pazara gittik. Bir de baktım ki jandarma, polisimiz, emniyet mi, herkes orada. Biz şaşırdık. Ben dedim ki acaba bir şeyler mi oldu? Bir cinayet falan mı oldu? Bir şey oldu. Sonra içeriye girdik. Vali Bey'in arabası orada görünce sordum. Dediler ki böyle böyle Vali Bey bu saatte gecenin saat üç buçuk dördünde gece yani gelmiş, pazara gelmiş. Bizim sorunlarımızı dinlemek için yani.
Evet.
Şimdi milletvekilimiz olur. Beş senede bir gelir yani ben onlara da saygım var, gelir. Bir hiç görmedik yani hiçbirini gelip de hayvan pazarında, bırak hayvan pazarında ilçede veya bu hayvancılar, bu köylüler ne yapıyor gelip de hiç kimsenin sorununu dinlemedi. Ama Sayın Valimiz devletin adamı, onun hiçbir çıkarı yok bak, hiçbir çıkar yok. Geldi hayvan pazarında gecenin bir yarısı herkesin tek tek sorununu dinledi. Ben orada fırsat bulamadım. Konuştuk, iki dakika ayaküstü konuştuk. Böyle anlatamadım. Ben o hayvan taciri, esnaf arkadaşlarım Yozgat, Sarıkaya'da Kürt Mehmet olarak hepsinin adına Sayın Valimize özellikle çok çok teşekkür ediyorum, saygı sunuyorum. Öyle bir valimiz var ki yani Yozgat o konuda çok şanslı.
Evet.
Öyle bir valinin olduğu yani gerçekten çok çok şanslı. Biz bilmiyorduk. O gün orada görünce bana çok bir farklı şeyler oldu. Milletvekili belki ben hani bir daha vekil olurum diye gelir şey yapar ama valimiz devletin adamı. Öyle bir şey düşündüğü için, şey yaptığı için ben çok çok yani o esnafların hepsi, arkadaşların hepsinin adına biz orada ondan sonra yine konuştuk, böyle şey yaptık, istişare yaptık. Biz böyle bir şey yirmi senede ben buradayım, böyle bir şey hiç görmedik. Böyle görünce hani teşekkür etmek şeyimiz oldu, borcumuz oldu. Size de çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Böyle sağ olun.
Hoş geldin.
Aleykümselam. Hoş bulduk.
Ben Selim Köyü'nde Mustafa Açıkgöz. Malcılı.
Hızlı konuş, ben duymuyorum.
Bu duyar la ne hocam? Ben, ha, ben Selimli Köyü'nde Mustafa Açıkgöz.
Etçik çığırarak konuş, çığırarak. He.
Çiftçiliğine uğraşırız. Malla maşına uğraşırız. İşte pancar, nohut, mercimek ekerik.
Hı.
İşte yirmi beş otuz dakika pancar ekerik senede kaldırırız. İyi kötü uğraşıyor işte mal, malına maşına. Az çok neyse Cenab-ı Allah ne verirse onu hu bereket diyor, şey diyor.
Selimli köyünün nesi meşhur? Neyi meşhur?
Eskiden mercimeği meşhur
He, eskiden mercimek vallahi şimdi de pancarı var, nohudu var, işte ekiliyor.
Artık kimse mercimek ekmiyor mu?
He, ekmiyor, az ekiyor, ekse de yağmur yok, yağış yok.
He. He.
Kuraklıktan dolayı ne? Giden sene ektik, zarar ettik.
Hı.
Hiç çıkmadı.
Şimdi ben sana soru soracağım, doğru cevap vereceksin, tamam mı?
He. Tamam, sor bana.
Eksiksiz.
Eksiksiz neyse.
Selimli köyünde hangi lakaplar var?
Bizim köyde yok o kadar ya.
Var var var.
Yok.
Var var, söyle lakabını söyle bakayım.
Söyle. Cırıklar var, mırtıcılar var.
He.
Sa- Sarı Mehmet var mesela.
He.
E, dostların olarak var.
Başka?
Cırıklar diyen şeyler var.
He.
Rakıplar, başçavuşlar var.
Başçavuşlar var.
Köseler var.
Hmm.
E, ondan sonra başka ne var lan? Hele siz ye,
Vardır, çoktur lakap ya.
Söyle lan konuş söyle.
işte cırıklar var işte. Dostanlı var.
He.
Ondan sonra
Dostlarlar var.
hele dostanlı işte söyledik ki
Senin dedene ne
Mırtıcılar var.
Mırtıcılar.
derlerdi?
Abbas.
Kimin Abbas?
Dostanlılar işte Abbas.
Yok yok, labına diyor ne diyor.
Ha labına mı?
Lakabına ne derlerdi he?
Benim babamın labına Gege'nin Salih diller.
He. Kimin Salih?
Gege'nin Salih.
Gege'nin.
He.
Gege ne anlama geliyor?
Vallahi ebemin de çok bir iri yara şeyin bayanımış.
Ebesinin adı Gege'ymiş. Ebesine Gege derler.
Ha.
Onda heybetliymiş, korkarlarmış.
Hmm.
Ona gege karı dillermiş.
Hmm. Şimdi bazı köylerde cenaze olunca kıymalı dağıtıyorlar.
Şeyini tut lan, ağzına tut.
Burada da yine dağıtıyorlar mı?
Dağıtıyorlar he.
Sen uygun buluyor musun peki bu kıymalı dağıtma faslını?
Ya herkes e, vatandaş cenazesi için işte hayrının için yediriyor. Uygun, niye uygun olmasın yani herkesin?
He. Ya bazı köylerde iptal ettiler mesela.
He. Belki buralarda da olabilir. Olmayan fakirler belki ola çıkabilir.
Değil mi?
He. De. Mecbur he. Yapılıyor.
Kim öldü en son bu köyde, kimler öldü?
Mehmet Yayla Gül öldü en son.
Başka?
Başka
Son bir sene iki sene içinde kimler vefat etti?
çok ölen oldu ya. Yaşar Ay Yıldız öldü, Duvan Şahin öldü. Ondan sonra Şuzu Açıkgöz öldü, Hüseyin Açıkgöz öldü, ee, Ömer Coşar öldü.
Hepsine de kıymalı oldu.
Hepsi de, hepsine de kıymalı oluyor.
Hı.
Herkes hayrına yaptırıyor. Vatandaş da yiyor.
Atma gayrı, ağzını tut.
Sen kaç kardeşsin?
Afiyet. Kızgınla beraber on kardeşiz biz.
On kardeş. Kaçı kız kaç erkek?
Beş kız, beş oğlan.
Oğlan kardeşlerin nerede?
Hepsi de koydu.
Burada köydeler mi?
He, bir, biri vefat etti, onun çocukları İstanbul'da.
Biri vefat etti.
Araziyi bölüştünüz mü?
Bölüştük Allah'a şükür.
Kaçar dönüm kaldı? Düştü.
ellişer dakar bölüştük. Yüzer dakar.
Daha dün temize çıktılar.
He, temize çıktı.
Senin şimdi elli dönüm mü arazin var?
Yok. yüz altmış dakar.
yüz altmış. Yüzde sen mi satın aldın?
Yüz işte satın aldık. Onlarla bölüştük. Her kişiye yüzer düştü. Ben sonradan elli altmış dakar kendim aldım. Güzel.
Kaç aldın?
Ben o zaman bin liraya aldıydım. Şimdi iki bin lira dönümünü.
Dönümünü.
He.
Nereden aldın? Parayı nereden aldın?
Köyden aldım. Ceda.
Define bulmuş diyorlar sana, doğru mu?
Yok, ben o işlerle uğraşmam.
Yok yok, bulmuşsun sen bir yerden define bulmuşsun.
Yok. Yok ya de, de, devine bulsa o herkes bulur.
Değil mi? Yok mu buralarda hüyükler, yok mu burada?
He, devine. Çok da bizler bir o işi yapamakta yapmakta.
Arayanlar. He.
He.
Var mı gurbette tanıdıkları var mı?
Gurbette tanıdıklar işte Hollanda'da, İstanbul'da ne de Hollanda'da, İstanbul'da, Almanya'da olan yakınlarım var, kardeşlerimin kızı var, şu var.
Onlara bir selam gönder şöyle televizyonumuz aracılığıyla.
Onların hepsine selam söylüyorum, gözlerinden öpüyorum.
Teşekkür ediyorum.